Yeni bir Call of Duty mobil oyun videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nostalji videolarına devam ediyoruz. Bu sefer ikinci sezon videosunun nostaljisini yapacağız. Silah, karakter, çanta hepsi aynı. Ee, şeylere bir bakmam lazım. Aynen. Bunların hepsi ikinci sezon. İkinci sezonda oynadığım silahlar M dört L M G, A K yüz on yedi. Ondan sonra zaten değişiyoruz. Dördüncü sezonda M dört ile R P D'ye geçiyoruz. Bunların hepsi ee, o sezonun silahlarının aynılarını yaptım. Paraşüt maçı hep değişiyor. Ondan sonra bayraktan gelenlerle oynamışım. Bayraktan gelenlerle oy- <laughs> oynayacağım. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Nasıl bir oyun çıkacak. Hatta hatta ee, insanları da çağırmışım ama insanlar gelmemiş büyük ihtimalle. Bayrağa da gelen yok ha. Hayret. Evet, gelenleri görüyoruz. Lan yine emülatör geldi. <laughs> Emülatörcüler selam verelim. Bu ne ya? Efsaneviler.
Gelen yok ya. Niye? İkinci sezonda da aynı şey, aynı şeyi yaşamıştık. Bu sezonda da aynı şeyi yaşıyoruz. Arkadaşlar ikinci sezon nostaljisi olacak bu. Dördüncü sezonda One Man Squad girmiştim. Onun nostaljisini yaptım. İkinci sezona döneyim dedim. Eskilere, bayağı bir eskilere. Yani bu videolar benim için ee, duygu dolu videolar. Oyunun o zamanki halleri daha iyiymiş, daha güzelmiş. Yani şimdiki halleri biraz acayip. Evet, ilk defa böyle bir şeye denk gel, yani böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Bayraktan gelen yok ama davet eden var. Güzel. Yani bunlarla oynarım ben. Hiç sıkıntı yok. Ha, bunlarla oynarım. Hiç sıkıntı yok. Yani rütbesi düşükmüş değil, yüksekmiş umurumda değil. Emülatörmüş, mobilmiş, kol, o GameSir'miş, bilmem ne, hiç önemi yok. Her türlü platformda oynarım. Evet. Hepsini aldılar.
Biz abi biz de düzenbaz alalım. İkinci sezonda ee, tabi düzenbaz yoktu ve hatta ben sınıf bile seçememiştim. Ee, oyun o zaman bayağı bir telefon bayağı bir kasıyordu. O yüzden sınıf bile seçemedim. Evet, bakalım bakalım nasıl nasıl bir nostalji videosu olacak. Bu takımla win alabilecek miyiz? Ha arkadaşlar şunu da söyleyeyim, win almak umurumda değil. Önemli olan nostalji yapabilmek. Şöyle işaretleyeyim de Kill House'a. Çünkü Kill House'a inmişiz ve nostalji burada başlasın. A K bulduk. Bu ne? Furkan daha silah bulamamış. Furkan daha silah bulamamış.
Ne oluyorsunuz ya? Adam mı adam burada bir yerde?
Really sorry.
Location exposure.
Abi şu dürbünü de at Allah için ya.
Chip terminal is almost ready.
Using adrenaline shot now.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Oğlum bunlar helikopter aldı gitti ya. Hasbiyallah ve ni'mel vekil. Ha buyur. Gerizekalılarla dolu ortalık ya. Ha, aldın gittin, ben ne yapacağım acaba?
The revived flight will arrive in one minute.
Öbürü de kamyonu aldı ya.
Allah ya. Ya mübarek Allah ya. Abi bayraktan gelenlerle oynamak zor ya.
Using bandages now.
Vallahi billahi zor ya. Onu bunu geçtim de daha millet yok ortalıkta.
Using first aid kit now.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Please go here to pick up my dog tag.
Oğlum birisi bizden gitti ya. Nasıl gitti onu da anlayamadım ha.
The revived flight will arrive in one minute.
Evet.
Dog tags have been
Arkadaşlar ikinci sezon
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
M dördü mü alalım? yüz on yediyi mi alalım? R P D'yi mi alalım? Biz yine M dörtten şaşmayalım.
Using first aid kit now.
Your teammate is on the revived flight. Airdrop has been delivered.
Oy. Buna dengeleyici taksam.
Buna dengeleyici. İsabeti yeterli. Şimdi ya bunlar bir yerde savaşıyor ya. Nerede savaşıyorlar anlamadım ha.
The revived flight will arrive in one minute.
Using adrenaline shot now. Really sorry.
Sinan'da da çok üzgünüm diyor ya. Anlayamadım neye üzgünse.
Chip terminal is almost ready. Skill chip ready for upgrade.
Chopper here.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Ahmet, Ahmet sen de öleceksin ha. Can kalmamış, bir şey kalmamış.
Really sorry.
Ya bu arkadaş da abi soru soru diyor. Niye soru soru diyorsun ya?
Airdrop here.
Engaging the enemy.
Chopper here.
The revived flight will arrive.
Millet yok galiba ha. Ben göremedim ya milleti.
Gather around. Gather around. Gather around.
Oğlum adam var burada. Oğlum adam var burada.
Release the holographic decoys.
Oğlum bas geri la. Bas geri la.
Using adrenaline shot now. The airdrop is coming.
Ay Allah cezanı versin. Ya.
Enemy down.
System online.
Engaging the enemies.
The revived flight will arrive in one minute. Teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Please go here to pick up my dog tags.
Get the dog tags.
Please click here to scan my dog tags.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. Chip terminal is almost ready.
I'm down.
The safe zone is collapsing. Your teammate is on the revive.
The airdrop is coming.
Airdrop.
Ne o arkadaş?
Give up. You can still return to the battle.
Nasıl bir yere düştük lan biz? Pusucuların içine.
Thanks.
Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revived flight.
Thanks.
Dengeleyici dengeleyiciyi sadece A K'de kullanın ha. Arkadaşlar başka hiçbir silahda kullanmayın.
Adrenaline shot now.
Dengeleyiciyi kullandığınız zaman
Oh, I'm down.
Ahmet Sultan gitti.
I'm down.
Şövalye de gitti.
You have returned to the battle.
Birisi tankı almış.
Using adrenaline shot now. Engaging the enemies. The airdrop is coming.
Down to the last five teams. The safe zone is collapsing.
Only two teams left, getting close to victory. Ready. The safe zone is collapsing. Release the holographic decoys.
Arkadaşlar sezon ikinin nostaljisi de böyle olsun. Birincilikle bitirmiş olalım. Yemin ederim böyle bir oyun görmemiştim. Şaşırdım. Rastgele takımla win almak böyle bir şey olsa gerek. Arkadaşlar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, destek olmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz.